Merhaba arkadaşlar. Yok artık diyeceğiniz 5 olay ve bilgilerle karşınızdayım. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Dünyanın dört bir yerinden gelen 5 seri katil ve nasıl yakalandıkları. 1 numara Alexander Bychkov. Rusya'nın Penza bölgesinde bulunan 8000 nüfuslu Belinski kasabası seri katil dehşetiyle sarsıldı. Son 2 yılda 6 kişinin kayıplara karıştığı kasabada 2009 ve 2012 yılları arasında 9 ya da 11 kişiyi öldürdüğüne inanılıyor. 2012 yılında 10.000 dolar ve 3 mutfak bıçağı çaldığı hırdavat mağazasında yakalanan 24 yaşındaki Alexander Bychkov seri katil olduğunu itiraf ederek 6 kişiyi evimin bahçesine gömdüm. 7 Eylül'de sarhoşken tanıştığı 60 yaşındaki Evgeni'yi evine davet etti ve onu ölümüne bıçakladı. Bychkov cesedi gömmeden önce adamın kalbini kestiğini ve yediğini iddia etti. Evinin arkasındaki araziye ceset gömen Bychkov genellikle alkolik ve evsiz erkekleri hedef aldı. Hem yaşam biçimlerini sevmiyordu hem de kolay hedefler olduğunu düşünüyordu. Onları öldürmeden önce uyumak için güvenli bir yer olarak gösterdiği evine davet ediyor ve onları orada öldürüyordu. Bychkov'un evinde arama yapan polis ekipleri insan etiyle hazırlanacağı belirtilen yemek tariflerini bulunca evde yaşayan annesini de gözaltına aldı. Anne Irina Bychkov, oğlu ve kendisi hakkında yapılan yamyam iddialarını yalanlayarak oğlum alkolikti ama böyle bir şey yapmaz dedi. Evdeki günlüğünde 2 kurban daha yazdığı halde 9 cinayetten suçlu bulunan Bychkov, öte yandan Rusya'nın Vladivostok kentinde 35 yaşındaki bir kişiyle daha birlikte vodka içtikten sonra öldürdüğü arkadaşının cesedinin parçalarını yediğini, bir kısmını da kasaba domuz eti diye sattığını itiraf etti. Rus yetkililer artan yamyamlık vakalarının endişe verici olduğunu söylüyor ve Alexander Bychkov şu anda ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. 2 numara. 1970'lerde New York'u dehşete düşüren dengesiz seri katil David Berkowitz. Temmuz 1976'dan Mart 1977'ye kadar New York'ta 6 kişiyi öldüren, Ağustos 1977'de 24 yaşındayken yakalanan seri katil David Berkowitz şu sıralar 65 yaşında ve hala cezaevinde. Erkek, 30 yaşlarında, temiz tıraşlı, boyu 1.80 cm, vücudu orta yapılı, koyu renkli ve dalgalı saçları var. Kumral ve seyrek düz saçları var. İşte o senelerde görgü tanıkları böyle eşkal veriyorlar. Sosyal ilişkiler konusunda oldukça başarısız ve isteksizdi. Okul ve iş hayatında bu asosyalliğin etkisi görülür. Katilin üvey annesinin ölümünden sonra iyice içine kapandığı rivayet edilir. FBI uzmanları Berkowitz'in kadınları hedef almasının sebebini biraz üvey annesine, biraz da öz annesine bağlar. Birisi ölümüyle bırakan üvey annesi, diğeri başka bir kadına bırakan öz annesi. Konuyu bu noktadan ele alan uzmanlar, Berkowitz'in annelerine duyduğu öfkenin dışa vurumu olarak görürler bu cinayetleri. Berkowitz bir noktada diğer katillerden ayrılır. Öfkeleniyordum, rahatlamam için birilerini öldürmem gerekiyordu diye açıklar. Rahatlamak için sokağa çıkıyor, 44 kalibre silahıyla öldürüyordu. Kurşun bitene kadar hedefe saydırıyordu. Kurbanların cenazelerine bile katılmayı düşünüyordu.
New York'ta tam tamına 1488 tane yangın çıkardı. Çıkardığı yangınların kayıtlarını günlüğüne yazmıştı. Yangınlardan oluşan telaş ona zevk veriyor. Toplumda silik bir karakter olmasının tepki çekmemesi olarak yorumladı uzmanlar. Seri cinayetler işlemek, yangınlar çıkarmak, toplumun daha fazla nasıl dikkatini çekebilirsiniz? 3 numara. 1917 ile 1935 yılları arasında Romanya'da yaşayan bu adam tam olarak ismi bilinmemekle birlikte fesleğen deniliyordu. O sıralarda Romanya'da savaş vardı. Kirada oturan ve ülke dışına çıkan bu adamın oturduğu ev satıldı. Yeni ev sahibinin köpeği vardı. Köpek evde huzursuzlanıyordu. Bir gün köpeğinin hallerini artık görmezden gelmeyen sahibi evin zeminini kazdı ve 1 metreden daha kısa bir mesafede 6 kişinin fesleğenin altına gömülü olduğunu gördü. Vücutlarında büyük kesikler ve darbeler sonucu ölmüşlerdi. Bu olaydan sonra araştırmalar sonucu özel bir baltayla öldürüldükleri ortaya çıktı. Fesleğen uzun bir takip sonucu yakalanırken kaçmaya çalışınca vurularak öldürüldü. 4 numara. Almanya'da 85 kişiyi öldürmekten suçlu bulunan eski hemşire Nils Hogel'a ikinci kez müebbet hapis cezası verildi. Hogel'ın Almanya'nın 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük seri katili olduğuna inanılıyor. Hogel, 1999 ve 2005 yılları arasında çalıştığı hastanede bazı hastalarını aşırı dozda ilaç vererek öldürmüştü. Eski hemşirenin kalp yetmezliği ve dolaşım sorunlarına neden olan ilaçlar enjekte ettiği, hastalardan bazılarını daha sonra kurtarmaya çalışarak iş arkadaşlarını etkilemeye çalıştığı yönünde haberler çıkmıştı. Oldenburg kentindeki son duruşmada ise yargıç Sebastian Bohrmann, Hogel'ın seri cinayetlerinin anlamanın mümkün olmadığını belirterek insan aklı bütün bu eylemleri karşısında iflas ediyor dedi. Ekim 2018'de başlayan davada Delmenhorst ve Oldenburg kentlerinde çalışırken 100 kişiyi öldürmekle suçlanan Hogel, 43 kişiyi öldürdüğünü itiraf etmişti. Polis eski hemşirenin çok fazla kişiyi öldürmüş olacağını düşünüyor ancak cesetler yakıldığı için kanıtlara ulaşılamıyor. Hayata döndürme Rambosu deniyordu. Hogel dünkü duruşmada kurbanlarının yakınlarına yıllardır yaptıklarım için hepinizden özür dilerim dedi. Alman gazetesi Bild'e konuşan Hogel'ın eski bir iş arkadaşı hastanede ona hayata döndürme Rambosu dediklerini aktardı. Bild'deki habere göre Hogel hastalara önce ilaç veriyor, sonra onları hayata döndürmeye çalışıyordu. Hogel 2015'te Delmenhorst'ta bir hastaya gizlice iğne yaparken yakalanmış, cinayete teşebbüs suçundan 7 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. 2014'te iki kişiyi daha öldürmek ve iki hastayı da öldürmeye teşebbüs etmekle suçlanan Hogel, ertesi yıl ömür boyu hapis cezasına çarptırılmış ve duruşma sırasında 30 hastayı aynı yolda öldürdüğünü itiraf etmişti. Bunun üzerine soruşturma derinleştirilmiş, 130 hastanın mezarları açılarak cesetlere test yapılmış. 4 numara.
5. Katil Irina. Irina adındaki bu kadın bir dizi cinayetler işledi. Alkol almak için para bulmaya çalışan Irina, yaşlı kadınların evlerine yaşlılara yardım için gönderildiğini söyleyecek ve onların güvenini kazanıp evlerine girecek. Kurbanlarının evlerine girerek çekiç ve balta ile acımasızca öldürecekti. Bunlardan 25 ile 400 dolar çaldılar. Bir kadının yaptığını söyleyenler inandıramadı. Bir erkeğin yapabileceğini düşünüyorlar. Irina'nın işkencelerinden kaçan bir kurbanın bunu yapanın bir kadın olduğunu ısrar etti. Polisin bölgedeki her sarışınla röportaj yapmasına ve hatta masum bir kadının tutuklandığı ve itiraf etmeye zorlandığı oldu. 81 yaşındaki bir dekoratör kadının cesedi bulunduktan sonra nihayet Irina'yı takip edip yakaladı. Irina cinayetlerden sadece 20 yıl hapis aldı. Arkadaşlar kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Herkese hayırlı günler. Bol güneşler.